Yozgat'ın Sorgun ilçesi Çiğdemli beldesine bağlı Burunören köyü, geleneksel lezzeti ve kültürel mirası yaşatmak amacıyla düzenlediği Arabaşı Şenliği'nin bu yıl beşincisine ev sahipliği yaptı.
Bu nazik davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan yemeğimize geçeceğiz. Burada kimseyi fazla sıkmak istemiyorum. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, komutanlarım, ilçe müftümüz, hepinizden de Allah razı olsun geldiğiniz için.
Sözlerime başlamadan önce geçenlerde kaybettiğimiz yirmi tane şehidimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Allah hepsine rahmet eylesin, bütün şehitlerimize. Sayın Kaymakamım, kıymetli misafirler, beşincisini düzenlediğimiz bu güzel etkinliğimiz, siz değerli Burunören mahalle sakinlerimiz, organizasyonumuzun için günlerce çabalayan değerli muhtarımız, ev hanımlarımız ve mahalle sakinlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bu etkinlikler eğlence amaçlı görünse de birlik ve beraberliği, dayanışma ve kaynaşmanın temel taşını oluşturan en önemli, en önemli unsurlardan bir tanesi. Gerçekten bölgemizde bir örnek teşkil ediyor. Muhtarımıza huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Tabii sözlerime başlamadan önce yine son günlerde elim bir kaza sonucu, uçak kazası sonucu ebediyete uğurladığımız yirmi evladımızı, vatan evladını, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Mekanlarının cennet olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Saygı hürmetle anıyoruz kendilerini. Kıymetli misafirler, bu Arabaşı Şenliği kültürü, geçmişten gelen bu kültür, aslı olan, özü olan birlik ve beraberliğe damga vurmasıdır. Dolayısıyla Burunören'de bu gibi şenliği birliğimize, beraberliğimize, dirliğimize damga vuracak olmasından dolayı ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Aynen. Biz bunu hiç çiğnemiyor. Biz bunu direkt yutuyor. Geliyorum abi.